Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine FC oynuyoruz. Arkadaşlar. Şuradan bir yıldız bileti arkadaşlar. MCB abi bunu söylemiyorum size ama ne olacak biliyor musunuz? Şunu açılsın. Açıl açıl açıl. Bunu biliyorsunuzdur belki. Foden de bunu biliyordu ya. Abi bak bakın şimdi. Açılsana oğlum. Bir açılsın. Heh. Ya abim ya. Arkadaşlar. Burayı bitirsek burada 100 104 108 MV'yi alacaktık. Ya şimdi son olarak değiştirmişler onu ya. Ya ama ya. Son ne ki zaten? Son. Abi son çok kötü ama ya. Ya plus atamıyor ki. Ya. Uf ya. Aslında bunu satsam var ya. Bunu satsam var ya. Bak benim 85'te oyuncum var mı? Bakın. Takıma bakın siz benim ya. Şuna bakın. Bellingham da 86 olduğuna bakmayın. 101. Bakın. 101. Osimhen bile var anasını satayım. İstersen oyuna Osimhen'i vereyim. Allah'ım sabır ya. Allah'ım sabır ver ya. Abi bir şeyler gelmiş lan. Bu ne acaba ya? Ona ben baktım ama bir şey anlamadım. Ya dur abi onlarla hiç uğraşamayın. Bak. Maç var mı? Yapayım maç varsa. Var. Yapacağım. Yapacağım. Yapacağım ama nasıl? He, burada şey gibi yapamıyoruz o zaman. Yakın günlüklerindeki gibi. Hani orada şey yapıyorduk ya. İstediğimiz yerde baş. Abi ne yapmam lazım? Benim maç olarak istiyorum ben ya. Göster desem. 0 desem.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ben de diyorum ki ne oluyor aslında. Üf be, ne güzel şey verdi. Oha, jeton da kazanıyormuşuz bak. Bunu daha da seviyorum. Yani hiçbirini sevmiyorum ama işte ne bileyim. Bunu biraz daha seviyorum. Yüzü kıyor, kıyor. Abi. Bir tane mi? E al o zaman. Tam isabet. Üf. Yok lan, bir tane değilmiş. Böyle fazladan diye. Oha, düşmedi ama 2000 lira verdi. Beleş. Ya bunu ben sevmiyorum ki işte ya. Bunu da sevmiyorum abi ben. Bana bir şutla gelin abi. Bu ne? Tam ortaya. 4-1. Ölüm. Hepsini yanımda yiyeyim ben onu ya. Bir tane çekmiyor diye bu şey geldim. Enerji fişi ne acaba ya? Maç en sevdiğim 2-0 yeniyormuşuz. Bu nasıl Eto lan? 106 Eto diyor ama. Ne biçim Eto oğlum, tipini tükürdüğüme bak. Bunlar kim lan?
Deuxième mi-temps, la balade d'Al Nasser peut reprendre.
Abi bunlar şey oyuncu değil mi işte söyledikleri? Kayode. Olise.
Emmanuel Petit.
Ne yapıyor bak, Petit'e bak. Topu tut.
Roberto Carlos.
Roberto Carlos ha. Kel olunca hep Roberto Carlos olduğunu bilebilirim. Keller zaten.
De Bruyne.
Yapıyor. Olise.
Michael Olise.
Olise. Oli. Oli. Oli.
Très bonne progression balle au pied.
Oli. Oli. Verdi pasını. Osimhen. Yok lan. O kimdi? Osimhen'di değil mi? Osimhen. Osimhen. Uy.
Saka.
Ama kafası sarı değil. Ne bileyim. Yamse.
Ce nouveau but, il vient alourdir un peu plus l'addition.
Yamse.
Trois buts d'écart maintenant.
Robot dansı yapıyor. İlk defa gördüm lan bu şeyi.
Les yeux ont décidé où devait aller le ballon avant le pied.
Oğlum ben ona kaç tane gol attım. Böyle bir gol sevinci görmedim.
La précision, c'est dans la tête avant d'être dans le but.
Yamse. Çok güzel top kontrolü. Üf. Bu nasıl plase be? Yamse yine plaseden durmadı.
Le match reprend et Al Nasser mène désormais de 3 buts.
Abi Yamse oyu almamız iyi. Yamse oyu almamız iyi olmuş ha.
Ah, Osimhen avance.
Osimhen. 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 101 Osimhen'i aldım abi. Hatta 70 milyon jeton verdim.
Ah, c'était bien parti, mais ce ballon est perdu finalement.
Bunu aldım ya. Gerizekalı ben çünkü. Neden biliyor musunuz mu?
Zaten Ronaldo'yu 1 trilyon toplayıp tekrardan almıştım.
Yaya Touré. De Bruyne.
Ondan sonra 151 milyonum kaldı. Ondan sonra bir de 70 milyon Osimhen'i aldım.
Michael Olise.
81 şeyim kaldı. 81 milyon jeton kaldı.
Solution en attaque là.
Şimdi bir tane şimdi biraz jeton topladım, 82 oldu abi.
Récupération du ballon.
O kadar yani ya. Para kazanmam lazım benim Ramsey.
Quel puissance offensive.
İkinci plase geliyor.
4 buts encore.
Ramsey.
Pas mal de temps à jouer.
Ne oluyor Ramsey?
On revoit cette frappe légèrement sur l'arrière, ce ballon qui monte et vient se glisser juste sous la barre.
Ramsey. Of of be.
Beaucoup de réussite là-dessus, mais ça fait but quand même.
Ramsey. Acaba şu anda orada sahadayız ya.
Le score est donc de 4 buts à 0.
Ben görmüyorum ama kale şöyle çekiliyor mu diyor?
Les 20 dernières minutes de la rencontre.
Çekiliyor mu diyor acaba? Bilmem. Belli değil.
C'est pour le gardien.
Bunu herkese yapacağım. Yapınca ne oluyor ama? Ne oluyor bilmiyorum ama. Ramsey. Abi ama o çok güzel pas da var ya. Petit. Öyle bir pas verdi ki.
Touche à venir.
Hocam onlar çıkmadı mı? Hani gerizekalı gibi hani. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Ah, Jaap Stam vient piquer le ballon
He kaka ne yapıyorsun? Kakalık mı yapıyorsun?
pour Kaka.
Kaka. Kaka. Ver pasını. Heh. Bu sefer güzeldi.
Olise. Ah, du soutien là pour attaquer.
Olise. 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 Madem bir şey atamıyorum, orta yapayım dedi.
Le ballon maintenant récupéré.
Kaka sen de vur şu topa vur. Olise sen de şu ortanı güzel yap artık. Görelim bir sizi ya.
Michael Olise.
Olise ver onun pasını.
K.
O zaman bu gol olur.
Il y a danger là.
Al. Kaka! Kakalita!
Si on regarde encore ce but, la course est bien tranchante.
Affetmedi bu sefer. Ya 103 Kaka'yı da o kadar zor almıştım ki of.
Elle crée des différences dès le départ. La finition est aussi très bien exécutée.
Kakalita.
Pour moi, le problème, c'est la présence défensive insuffisante.
Et voilà donc un nouveau but. Ça met encore plus KO l'adversaire.
Osimhen. Osimhen 101 hatta 101.
Le match est quasiment plié.
Ama bacak yemesi iyiydi ama.
Victor Osimhen.
Osimhen. Osimhen. Osimhen. Osimhen. Osimhen. Osimhen.
Oui, bien fait ça.
Osimhen. Osimhen de bir tane gol atmak istiyorum. Abi bir tane gol atmak istiyorum ya.
Et boum, bonne intervention là pour dégager le ballon.
Çok bir şey mi istiyorum ya? Arkadaşlar Osimhen'i aldım da.
Et c'est donc là-dessus que l'arbitre siffle la fin de cette rencontre avec un mauvais résultat pour l'équipe en déplacement.
Osimhen de normal Osimhen değil he. 101 Osimhen.
Oui, il y a des défaites très douloureuses et difficiles à oublier.
Bir de Icardi'yi alıyordum ama işte Icardi de
Celle-ci en fera clairement partie.
yani gelmedi. Sen hala 2 saat saklanıyor. Onun için Acaba en son bana ne verecek onu merak ediyorum ya. Dur şunları bitirelim de oraya gidelim sonra. Bu ne olacak? Neyse. Serbest vuruş turları en sevmediğim de. Bayağı varsa sıçtık. Yok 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 arkadaşlar kusura bakmayın. Heh. Baraj yok lan. Kayode. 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 Abi ama çok az bir şey değil. Oğlum falsoya bak. Bu olması mümkün bir falso değil. Şuna bakın. Bunlar oldu yapabilir. Bu da bir şekilde. 2000 2000 puan. 2000 2000 puan ya. Garanti ödüller. Neydi ki? Ha, garanti ödüller. 2000 yine ediyorum ben bu gerizekalıyı. Bu gerizekalıyı bir güzel de bunlar aklı bunlar bir şey olsunlar, anladınız mı? Bunları ben bir güzel yediğim de.
Un corner est donc une opportunité d'égaliser.
Bunlar kafası güzel güzel. Yumuşasın. Abi Osimhen de şey yeni aldım ama
Un corner trop sur le gardien, c'est mal tiré.
Osimhen güzel oynamazsa dediğim gibi Osimhen, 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 kontra atak en sevdiğim.
Osimhen. Et ça peut être dangereux. Encore une chance.
Osimhen!
Intervention.
Bir metreden gol atamayın Osimhen.
C'est de la technique, mais aussi beaucoup de calme, d'intelligence.
Bunu yapma sen Osimhen.
Bien placé Osimhen.
Osimhen yine Hovat.
Et la frappe c'est pas fini.
Ne Hovat'mış be.
Voilà qui est bien défendu, c'est bien joué.
Abi burada Osimhen'in bir suçu yok. Hovat panter çıktı ya.
Roberto Carlos. Il y a du soutien en attaque.
Yapser. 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 Kaka verdi.
Kaka.
Kaka. Petit. Petit. Petit.
Ah, il y a un peu trop de précipitation dans ce premier geste, c'est sorti.
Hala vuruyor. Neye vuruyor oğlum? Ya hocam onlara çıkmadı mı bu gerizekalı top ya? Onlara çıkmadı mı?
Roberto Carlos. Kaka. Totti. Michael Olise.
Olise.
Et toujours la progression dans le camp de l'adversaire.
Oli, Oli buradan bir orta gelir mi? Yok. Osimhen'e bir orta geliyor aslında. Osimhen! Victor Osimhen!
Et ce but qui va faire du bien et qui permet maintenant de mettre leurs adversaires à deux longueurs.
Osimhen! Oha lan. Böyle bir gol sevinci mi yapılıyor? O maskesi çıkarmıyor muydu aslında satayım?
Voilà encore une fois tout le but dans le centre qui est une offrande pour son partenaire.
Osimhen! Of!
Tout le monde regarde le ballon et on oublie l'attaquant.
Nasıl da yükseldi, gol de attı.
Et voilà le cabezazo, la tête qui vient conclure un mouvement très intéressant et envoyer le ballon dans le but.
Osimhen! Bu adam çok iyi roket. Osimhen, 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 Osimhen!
Osimhen. La conquête de balle d'Osimhen. Voilà Victor Osimhen. Et le ballon qui passe assez loin de la cage.
Gardien plutôt que de jouer en force.
Osimhen çok iyiymiş lan.
C'était la bonne idée, mais il faut s'appliquer.
Anasını satayım, Osimhen gerçekten çok iyiymiş he.
Yaya Touré. Mohamed Nour.
Osimhen'e bak.
Supérieur dans sa capacité à être enthousiaste devant le but.
Oha Osimhen. Victor Osimhen.
Il a réussi à concilier l'urgence et la précision.
Galatasaray çağırdık, ne oldu lan sizden? Ha, sizden çağırdık Osimhen'i.
Ces deux buts d'avance racontent la vérité de ce qu'on a vu.
<laughs> Arkadaşlar Osimhen ağlasıya gitti. Şok şok şok. Kaka.
Pour Kaka. Petit.
Petit de gitmiş aslında.
Encore 2 minutes seulement à jouer dans le temps réglementaire.
Ramsey, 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 Ramsey.
Ouais, c'est une bonne progression, ça, balle au pied.
Ramsey. Yaptı ortasını.
Attention, ça peut être...
Osimhen vurdu hayat.
Ça tombe dans les bras du gardien. Ça y est, on va donc en rester là dans ce match avec la victoire d'Al Nassr.
Maç bitiyor.
Un succès assez net.
3-1 kazanıyoruz.
Ces deux buts d'écart, ça donne une idée agréable de leur prestation aujourd'hui.
Osimhen. Bu maç Osimhen'in sayesinde diyor. Bu maçın adamı Osimhen diyor. Osimhen. Abi. Osimhen nasıl bu kadar iyi lan? Ya yüzümü almıştım oysa ki ama. Osimhen be. İşte Osimhen gücü. Hepsini aldım. Ha, okuyayım mı bu yaşını? Bakayım. Tamam. Ne yapayım oğlum? Okumadım aslında ama. Ne yapayım oğlum ya? Bunları nasıl alamıyorum ya? He arkadaşlar. Bir dakika. Şu herhalde. Kahraman birleşmiyor. Abi burada ne yapayım ben ya? Kahraman alt yapısı desem.
Ya oğlum gerçekten gerizekalısın abim ya. Beyinsizsin sen biliyor musun? Ya abim. Ne yapacağım? Bunu mu yapacağım? Senin de Hazard'ını da ben ya. Senin de Hazard'ını da. Abim bu ne bu ne? Takasa gidemiyorum işte. 10 tane mi? 10 tane var ya bende gerizekalı oyun, beyinsiz oyun, mal oyun. Allah'ım sabır ya. Maison, Toya. Ama var ya bende. Ha 100 tane olmasını istiyormuş ya. Abi ne yapalım o zaman, uğraşamayız. Benim şimdi ne yapmam lazım? Ha doğru. Arkadaşlar biraz uzun mu sürecek video bilmiyorum ama yapalım, yapalım da bence biz burayı bitirmemiz lazım öbür videolarla. Neden biliyor musunuz mu? Ne bileyim canım istedi abi. Ulan şey miydi? Neyse bakmadım. Real Madrid gibi. Mbappe, Saliba, ne bileyim ben.
Un corner peut-être pour prendre l'avantage.
Oy benim takıma bak. Yakıyor başka bir şey değil. Yakıyor başka bir şey değil mi?
Et c'est dégagé par la défense.
De Bruyne, Kaka, herkes var takımda be. Arkadaşlar bulamadığınız bir varsa söyleyin takımda anasını satayım.
Peut-être l'occasion de mener au score.
Herkes. Şaka şaka şey yok. Vieira falan filan yok.
Un tir et qui est finalement
Bir de şey yok. Van Dijk var. Bir de şey yok.
La peine de s'appliquer, de
Ne bileyim ben futbolcular yok. Ama neredeyse onun yarısı bütün futbolcular var abi. Osimhen.
Isaac.
Herkes alması da. Ronaldo dedikleri hayırlısı olsun diyelim. Kayode. Kayode. Verdi pasını. Petit. İşte böyle sert olmanızı istiyorum. Az önce Kayode'deki gibi. Kayode'nin yaptığı gibi işte.
Maintenant de la rencontre.
Ramsey. O kim daha onu da bilmiyorum ama. Osimhen vurdu. Kaka vurdu toparladı. Yeter. Şimdi Petit'e bir orta. Petit vurdu kafayı olmadı.
Oui, c'est bien joué, le danger est éloigné.
Kaka. Kalita.
Bon arrêt du gardien. Et voilà.
Neden öyle vuruyorsun ya? Osimhen. Osimhen vurdu topu havada. Pote.
De manière assez inoffensive avec un ballon capté.
Kope. Yeter.
Regrettable parce qu'à cette distance, ça doit faire
Roberto. Roberto atlasana oğlum. Roberto atlamıyor. Atlarsa ölecek arkadaşlar, biliyor musunuz? Atlarsa ölecek onun için ya. Başka derdi yok.
Chrono. Et ici, l'ambiance
Ölmemesi lazım. Ölmek istemiyor da.
encore basculer dans ce match et les supporters l'ont compris.
Bal ya. Abim 70'lik 60'lık adamlara bile ne yapıyor demiyorum mesela.
Un ballon perdu par les
Gerizekalı. Beyinsiz misin sen? Bak.
Joelinton.
İlkten aldın mı dedi.
Kaka.
Öyle bir şey dedi kanka. Kanka. Kanka mı?
Et nous voilà dans les cinq dernières minutes.
Kaka diyeceğime kanka dedim ya. Aslında kaka da. Ya neyse.
Occasion de la dernière chance, peut-être le but du chaos sur cette
Olise. Gel oğlum dedi. Olise. Abi. Tövbe. Olise. Ve maç bitiyor. Olise. Olise. 90 artı 2. 3-2 yapıyor 90 artı 2'de. Uzatmaya getirmedi bizi Olise be.
Choisi son destin. Son but déploie nos émotions.
Of be. Son anda 90 artı 2.
Ah, le score est maintenant de 3 buts à 2.
Olise.
Coup de sifflet final.
Arkadaşlar maç bitiyor.
Victoire d'Al Nassr.
Görüşürüz.
Effectivement.